Neyse.
Ayşegül var ya, çok büyük sevaba giriyoruz ha. İyi ki akıl ettim bunu.
Kesinlikle. Bence herkes buna benzer şeyler yapmalı. Ne bileyim, kendisine bir huzurevi seçip yaşlılara yardım eli uzatmak, onlarla sohbet etmek, çocuklarının, torunlarının yokluğunu hissettirmeden onlara yardımcı olabilmekten daha güzel bir şey var mı bu dünyada?
Da böyle bir kutsal görev için niye kimse bize isim yazdırmıyor?
Ya öğrencilere duyurması için yanlış birini mi seçtik dersin?
Ay, ay çok pardon. Ay çok gerçekten çok... Ay, pardon. Arkadaşlar büyüklerinize yardım etmek ister misiniz? Onlara sahip çıkmak ister misiniz ha? Bence istersiniz. Çünkü... Pardon, pardon. Çünkü buyurun, buyurun. Kantine gelip adınızı yazdırırsanız eğer... Kantine gelip...
Yavaş.
Adınız, pardon, adınızı yazdırırsanız okuldan sonraki gezimize katılabilirsiniz. Ve ayrıca bu gezinin en güzel kısmından bahsedeceğim size. Herkesin önünde çılgınca dans edeceğim.
Ay haklısın galiba.
Of, keşke Selim de gelseydi. Ama maalesef koç çift antrenman koymuş, o yüzden de gelemeyecek.
Hmm.
Ne o Tuğçe? Geziye katılmak için isim mi yazdırmaya geldin?
Hı, ben sizinle. Yaşlılar evine. Ay bu lafa sabaha kadar gülerdim ama o kadar sinirli, sinirliyim ki gülmüyorum.
O zaman okul gazetesi editörü olarak bu ziyareti haber yapsan da öğrencilerin ilgisini çekse.
Tabii ki memnuniyetle. Yalnız bir şartla.
Ne?
Selim'den ayrılacaksın yoksa bu okulu sana zindan ederim, anlıyor musun? Zindan ederim. Hatta dua et şu anda Milano'dan aldığım ayağımda yetmiş avroluk çoraplarım olmasaydı seni tekmeleye tekmeleye bu okuldan atardım.
Tamam.
Anlıyor musun? Tekmeleye tekmeleye. Ay kızlar yok, götürün beni buradan, dayanamayacağım yok. Saldıracağım ben bu kıza.
Tamam gel ya Tuğçe, sakin ol gel.
Hadi gel canım, sakin ol. Hadi gel.
Tamam boş ver onu ya.
Çok iyi ettim.
Şuraya baksana.
Gördünüz değil mi kızlar?
Hale bak ya.
yetmiş avroluk ipek çoraplarım herkesin dikkatini çekti. İşte kalite farkı.
Aa gördün mü? Ya Tuğçe ondan değil de ikisi farklı renkte diye bakıyor olmasınlar.
Ne? Hayır, olamaz. Hayır, mahvoldum, bittim ben kızlar, saklayın beni, saklayın beni.
Ya ne yapacağız şimdi?
Çabuk siz de birer tane çoraplarınızı değiştirin. Böylelikle hepimiz farklı renkte çorap giymiş oluruz.
Niye?
E, çünkü okulda tek bir kız farklı renkte çorap giyerse rezil olur. Ama okulun üç kızı farklı renkte olursa moda olur. Hadi yürüyün tuvalete.
Ya of.
Of Tuğçe.
Ay şunlara bakın. Aynı renk çorap giymişler. Ay ne banal.
Ay cidden. Cidden.
Ay yani iki binli yılların Türkiye'sinde böyle manzaralar.
Buyurun Buyurun size.
İşimiz çok zor kızlar, çok.
Aa Tuğçe! <laughs> Okuldan sonra siz de bizimle geliyorsunuz değil mi?
Bizim sizle işimiz olmaz. Siz üç kafadar gidin. Biz okulda kafamızı dinleriz.
E, üç değil ki dört. Senin basket takımından atılmış. <laughs> O da geliyor.
Ne?
Aa, şunlara vermemişim pardon. Aa, aa, ya. Evet buyurun. Bekliyoruz okulumuza, gezimize bekliyoruz. Aa, size vermemiş
Ne bakıyorsunuz siz? Asıl kendinize bakın. Tek renk çorap giymişsiniz.
Çok pardon.
Yürüyün kızlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Buyurun teyzeciğim. Size limonlu kekle çay getirdim.
Sağ ol kızım. Çok düşüncelisin. Şu yakışıklı genç bütün bunların senin fikrin olduğunu söyledi. Aferin sana.
Ne demek efendim, vazifemiz. Ya sonuçta hepimiz bir gün yaşlanacağız ve bunu bilerek yaşamamız gerekiyor.
Keşke her genç senin gibi düşünceli olsa yavrum. Ha bu arada senden bahsederken gözünün içi pek bir gülüyordu.
Kimin?
Bak seninki de gülüyor. Benden kaçmaz böyle şeyler. <laughs> Azıcık konuşalım seninle. Adın ne senin?
Ayşegül. Sizinki?
Saadet.
Aa, ne güzel isim.
Yeğenim Halit de çok beğeniyor.
Halit?
Ha, Halit Ergenç.
Halit Ergenç mi?
Şşş. Aman ha kimse duymasın.
Ha, tamam tamam.
Ya Ayşegül. Ya bizim okul gazetesinin fotoğrafçısı Gökhan'ı aradım. Gel burada bir fotoğraf çek diye.
Ee?
Sordu kimler var diye. Ben de saydım. Yok bunlar iş yapmaz, okul gazetesine daha malzeme olacak birileri lazım. Mesela Tuğçe gibi dedi. Ya nasıl muhtaç olduk şu ukala kıza ya?
Dur bakayım. Ben arayıp belki de ikna edebilirim.
Saçmalama Ayşegül, mümkün değil.
Niye canım? Bir şansımı deneyeyim. Ne kaybederim ki?
Ee nasılsınız?
Sağ ol yavrum.
Bunu yapmak istemiyorum ama mecburum.
Bakamayacağım.
Ya Gökhan ama bak bu çok özel bir şey. Yani okulumuz ilk defa böyle bir yardım yapıyor. E ne olur gelip birkaç tane fotoğraf çeksen? E saydım ya işte. Selim, ben, Ayşegül.
Ben geldim.
Ve Tuğçe.
Tuğçe senin ne işin var burada?
Ya tamam biliyorum. Çok bencil ve sevimsiz bir karakterim var ama bu okulumuzun imajına katkıda bulunmama engel olmaz ki. Alo Gökhan, hemen buraya gel ve fotoğrafımızı çek. Yarınki okul gazetesine de yetiştir. Altına da şöyle bir manşet at. Sosyetik güzellerimizden Tuğçe, yaşlılara saygı göstermek her Türk gencinin vatani görevidir dedi. Hadi hadi çabuk ol.
Nasılsınız teyzeciğim?
Selim.
Evladım sağ ol.
Tuğçe bana gülümsedi.
Ay tebrik ederiz, çok güzel olmuş. Tebrikler. Ay kızlar, bugün bana bir sevgi, bir saygı gösteriliyor ki sormayın. Ama dedim ben size, bu çorap meselesindendir diye.
Onun değil canım, bunun yüzünden.
Bu ne ya?
Senin fotoğrafın.
Hem de ezik Ceren'le yan yana. Hayır, olamaz kızlar, bu fotomontaj.
Hayır, ayrıca yaşlılarımıza saygı göstermek her Türk gencinin vatani görevidir demişsin.
Ne? Ben mi? Ay buna inanmadınız herhalde. İnandık ve çok bozulduk Tuğçe. Ay bozulursunuz tabii kızlar. Ben böyle şeyler yapmam.
Onun yüzünden değil, giderken bize haber vermedin diye. Ayrıca yanında Cerenler yerine Rezan'la ben olmalıydık. Tamam mı?
Ne? Ama bugünkü fotoğrafta yanında biz olacağız. Çünkü listeye adımızı ilk olarak yazdırdık. Ne? Niye?
Çünkü doğru söylüyorsun. Yaşlılara saygı göstermek her Türk gencinin vatani görevidir. Heh.
Ya
Ya tamam arkadaşlar. Hepinizin ismini yazacağım. yani Kimse dışarıda kalıp geziye gelemeyeceğim diye endişelenmesin.
Tamam, tamam.
Ay of.
Tamam tamam. E, isim neydi?
Yiğitcan.
Yiğitcan. Aramıza hoş geldin Yiğitcan.
Hoş geldin canım.
Bir de Tuğçe ile fotoğraf çektirebileceğiz değil mi?
Ah, tabii ki. Hmm.
Merhaba.
Merhaba. Aramıza hoş geldin. İsim neydi?
Naz.
Naz. Aramıza hoş geldin Naz.
Bir de bir şey soracağım.
E, tabii tabii. Tuğçe ile fotoğraf çektirebilirsin.
Yok hayır, Tuğçe ile değil, Selim'le fotoğraf çektirmek istiyorum.
Şimdi onu bir yetkililere sormak lazım.
Kim bu rezilliğin sorumlusu kim?
Ve işte sizleri bu geziye yönlendiren okulumuzun iyilik meleği Tuğçe aramızda. <laughs> Bravo Tuğçe.
Ceren ne yapıyorsun? Saçmalama.
Vallahi beni çok şaşırttın Tuğçe ama gerçekten çok hoşuma gitti. Seni çok yanlış tanımışım.
Ee, insanlık vazifem. Hoşuna gittiğine sevindim. Gerçek yüzümü görmüş oldun işte. İşte asıl Tuğçe bu.
Ee, sen de mi bugün bizimle geleceksin?
Sizinle mi? Pardon ama seni fotoğrafta göremedim. Siz kim oluyorsunuz? Lütfen başka insanların yaptığı iyiliklerden kendinize haksız pay çıkartmayın. Ayıp oluyor. Öyle değil mi Selim?
Sağ ol, sağ ol.
Of inanmıyorum. Resmen olayın üzerine kondu. Bir de Selim üstüne iltifat etti. Çok kızgınım, çok. E peki bu otobüs niye beni beklemedi?
Saadet teyzeciğim, lütfen tanıştır beni Halit Ergenç'le, yalvarırım. Bak eğer tanıştırırsan sana her gün kek getiririm. Hem de ithal. Dilimde sekiz avro. Ya zaten Türkiye'de iki tane karizmatik erkek var. Biri Halit Ergenç, diğeri de Selim.
Tuğçe, ne işin var burada?
Ne demek ne işim var burada? Ben her gün buradayım Ayşegül. Hmm. Görmedin galiba gazetede boy boy resimlerim çıktı.
Ayşegül, biz gerçekten Tuğçe'yi çok yanlış tanımışız.
E, o zaman otobüs niye beni beklemedi?
E sen Tuğçe'ye belki gelmeyeceğim demişsin.
Ne? Öyle mi demişim?
E, ben de bu durumda otobüsü bekletip bizi bekleyen büyüklerimizi bekletemezdim. Neticede onlara karşı sorumluluğum var. E, yarına yeğenin gelir mi? Bak saat kaç olursa olsun fark etmez. Gerekirse okulu kırar ben yine gelirim. Benim için sizlere yardımın saati yok.
Yavrum sen o çikolataları nereden getireceksin? Çikolataları.
Aa Ayşegül. E sen hani gelmeyecektin?
Ceren, yukarıda olanlara inanabiliyor musun?
Ay inanamıyorum Ayşegül. Yani inan inanamıyorum. Ya meğer Tuğçe ne kadar dost canlısı bir insanmış ya.
Ne diyor ya of?
Ona yaptıklarım için kendimi asla affetmeyeceğim. Ayşegül, bu arada sen yavaş yavaş Tuğçe'leşiyorsun, farkında mısın? Eski Tuğçe'yi diyorum. Yakışmıyor. Yapma.
Söyle bakalım nedir derdin?
Tuğçe.
Gene ne yaptı?
Bu sefer iyilik yaptı hala.
Ne?
Daha doğrusu benim yaptığım iyiliğin üzerine kondu. Ve şimdi herkes onun yaptığını sanıyor. Bak, okulda büyüklerimize saygıyla ilgili bir şeyler yaptım ben. O da elimden aldı. Bu iyilik savaşını resmen haksız yere kazandı.
Ayşegül, bir kere iyilik yapmakta savaş olmaz, yarış olur. Ayrıca yarışın sonunda da herkes kazanır. Hem şunu sakın unutma, sabır en büyük erdemdir. Sabret.
Haklısın galiba.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.